Bugün benim memleketim Manisa'da insanlar Manisa'yı kimin yöneteceğine karar verebiliyorlar. Belediye başkanı da seçecekler. Afyon'da seçebiliyorlar, Malatya'da seçebiliyorlar, Osmaniye'de, Rize'de seçebiliyorlar. Ama Diyarbakır'da seçtiklerinde, Mardin'de seçtiklerinde, Siirt'te seçtiklerinde siz seçseniz de biz size yönettiremeyiz diyorlar. Biz buna Türkiye'de herkes eşittir ama birileri daha az eşittir deyince buna tepki veriliyor. Peki burada sözüm AK Parti grubuna. Bir Siirt üçlemesi var, bilir misiniz? Siirt üçlemesi. Tarih 6 Aralık 1997. Siirt Meydanı, Recep Tayyip Erdoğan bir şiir okur. Şiir, şiirdir. Düşünce ve ifade özgürlüğü kapsamındadır. Ama gün gelir, soruşturma açılır, görevden alınır, hapse sokulur ve ardından onun da mağduriyetiyle bir parti kurar. Partisi iktidara gelir ama muhtar bile olamaz. Bu sefer tarih 9 Mart 2003'tür. Deniz Baykal ve arkadaşları bir partinin genel başkanı en yüksek oyu aldıysa başbakan olmalıdır der. Siirt'te karşılıklı milletvekilleri boşaltılır. Recep Tayyip Erdoğan Siirt'ten milletvekili olur. 7 gün sonra yemin eder, başbakan olur. Ve devamında o Siirt halkı 31 Mart 2019'da sandık başına gider. Tayyip Bey'i milletvekili yapan oylarla kendisine bir belediye başkanı seçer. Tayyip Bey de o belediye başkanına kayyum atar. İşte Siirt üçlemesi budur. Benim bu konuda söyleyeceğim laf budur.